Takipçileri, ben Mustafa ve bugün sizlerle
Akıllı cin akinatörü çekeceğiz. Yani adı üstünde cin. Bu arada Umut aramıza yeni katıldı.
Evet.
Şey, hoş geldin Umut.
Hoş bulduk. Bence de bu Akinator biraz tipsiz, sakal falan çıkmış şu an.
<laughs> Cinli amca.
<laughs>
Cinci hoca. <laughs> Eee hadi. Karakterinin kulakları var mı? Ben kendimi tutmak istiyorum.
Var.
Bilmiyorum galiba. Yani olabilir, olmayabilir.
Bence yok.
Kardeşi var mı? Hayır yok. Ben yalnız bir çocuğum.
Yok.
Ben Flash'ım. Doğaüstü hızlarım var. Tabii ki de yok. Beyinsiz. Sigara içmem ben.
Tabii ki ben de içmem ne olur.
Erişkin ne demek bilmiyorum.
Arkadaşlar bir, bu arada erişkin ne demek olduğunu bulursanız yorumlara yazın. Ha, on sekiz yaşından küçüğüm. Doğru bildi.
Duruşumdan belli lan.
Tipime bak, ben on sekiz yaşından büyük müyüm?
Şu anda okula gitmiyorum ama. Yaz tatili yani.
Vay be.
<laughs> Ama gidiyorum normalde yani. Hayır. Evet. Sporcu mu? Tabii ki de hayır. Hmm.
Hmm. Bu sen sporcu değil misin?
Bıyıklı değilim lan ben. <laughs> Fare mi?
<laughs> Fare mi?
<laughs>
<laughs> Karakterin Portekizli mi?
Hayır, Portekiz mi? Ben
Sen kadın kabilleri girmiyor musun? Hatırlamıyor musun? Yok.
İngiliz mi? Hayır. Oo.
Geldi.
Umut çıktı.
Aa, ben çektim.
Ne alaka lan? Hayır hayır.
Hmm.
Devam edelim mi? Edelim. Beni bilmezsen seni döverim.
Yani Akinator bile beni tarıyor yani. O kadar YouTuber'luk yapıyorum.
İngiliz mi falan? Ya aynı soruyu soruyorsun bana.
Sen şapka takmıyor musun?
Sıkça takar mısın diyor. Evet, ben yani Real Madrid'in antrenörüyüm.
Kim çıktı?
Oo.
<laughs> Doğru bildi.
<laughs> Ben de niye böyle göster?
<laughs> Evet. <laughs> Evet de evet.
Ben niye böyle?
<laughs> Tipin kaymış.
Bu Akinator girdi galiba benim fotoğrafta içime.
<laughs> Evet evet. Aa, para kazandık. Bu arada arkadaşlar Akinator'u doğru bilin derseniz yüz lira kazanıyorsunuz. Nasıl bir ballıksa.
<laughs> Oyna.
Amcama bak, keçi sakalı bırakmış.
<laughs> Şey bilsem mi Johnny Sins?
Yok yok onu.
<laughs> Dur dur dur. Onu arayacağım.
Aa, Recep İvedik tuttu. Recep İvedik.
Ay. <laughs> Sorduğu soruya bak. Gel. Bilecek.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Top aslında. Hayır. Bilecek galiba. Oo.
Oo. Aa.
<laughs> Porno oyuncusu. Tabi tabi. Öf ya.
Hadi ben kaçar.
Bana niye? Akü ödülünü zaten almışım ben daha önce.
Hadi arkadaşlar videomuz.
Hadi bir daha oynayayım. Dur.
Bu elden sonra arkadaşlar videomuz bitsin.
Oğlum dört dakikalık video mu olur lan? Ben kır...
Evet. Şey tut.
Kimi tutayım?
Recep İvedik.
<laughs> Hayır. Evet. Televizyon çıktı mı? Evet. Recep var. Hayır.
Tabii ki de hayır.
Bilmiyorum.
Karakterin en çok komedileri oynamakta.
Evet.
Karakterin kilo evet.
Evet. Bilecek lan. Lan bilecek lan.
Karakterin adı.
Bildi bildi hadi.
Of be bildi ya. Ne çok biliyorsun ya.
Hadi hadi.
<laughs>
Pembe Panter. <laughs> Volkan Babacanik. <laughs>
Şimdi kimi tutak? Sabri Sarıoğlu. Sabri Sarıoğlu. <laughs> Evet.
Tamam. Yok.
Karakterin bilmiyorum.
Evet lan.
Ha.
Beş harfli mi Sabri? <laughs> Evet.
Sabri. Evet.
Sayma sayma. Ben evet dedim bile. Bildi la.
Aynen ya.
Bildi la. <laughs> Adamın adı çıkmış.
<laughs> Doğru. <laughs> Akinator bile biliyor ya.
Adamın adı gol kaçırıcı olarak çıkmış.
Oo, aa, Sabri.
Sabri Reis.
<laughs> Sabri sen mi geldin? Şimdi kimi tutak? Dur dur buldum. Pedro Gomez. Pedro Gomez.
Sünger Bob.
Aynen Sünger Bob.
Hayır. Ünlü olması. Hayır.
Sünger Bob, Sünger Bob dövüşüyor ki.
Bilmiyorum lan, çizgi film karakteri. Yok. Var.
Evet.
Evet. Hayır.
Karakterin tavşan mı?
Bugs Bunny değil, merak etme.
Karakterin bir hayvan mı?
Hayır.
Hayır. Evet.
Bilecek. İsminde A harfi var mı? Sünger. Yok. Evet Sünger.
<laughs> Ya bildi ya.
Bildi kesin. Bak.
Sünger, <laughs> kare pantolon.
Şimdi şey tutak. Sünger Bob'un en iyi arkadaşı var ya, neydi? Patrick'ti, Patrick.
Patrick ne lan?
Sünger Bob'un en iyi arkadaşı.
Hiç izlemedim filmini. Hayır, insan değil ki. Patrick şu pembeli var ya, o mu?
Evet. Evet. Hayır. Aa dur, deniz yıldızı hayvana mı giriyor? Ha? Deniz yıldızı hayvana mı giriyor?
Bilmiyorum vallahi.
Evet, deniz yıldızı canlı hayvana giriyor. Hayvana giriyor.
Patrick'te S harfi yok ki. Hayır. Yani savaşır mı?
Karakterinin Patrick savaşır mı lan?
Sava Hayır. O bir savaş değil. Küçük kız kardeş.
Var mı lan Patrick'in kız kardeşi?
Ben bilmiyorum vallahi. Evet ait. Sıkıntı mı var? Patrick.
Ee, iyi var, iyi var, iyi var. Moy iyi var, iyi.
Patrick suda mı yaşamakta? Bilecek lan, bilecek lan, bilecek lan, bilecek, bak bak bak.
Moy.
Oy.
Aa, bildi.
Patrick Star.
<laughs> Neyse hadi videoyu burada sonlandırak arkadaşlar.
Aynen, izlediğiniz için, aynen.
Çünkü bir işimiz çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
İçin teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Tek kanal çok oyununda abone olmayı unutmayın.